Hiçbir tartışmanın ortasında kalıp, karşınızdaki kişinin konu hakkında hiçbir fikri olmamasına rağmen o sarsılmaz özgüveni karşısında donup kaldığınız oldu mu? Ya da bu kişi ne saçmalıyor ama nasıl bu kadar emin olabiliyor dediğiniz? Bugün bilimsel olarak neden cahillerin daha cesur, bilgelerin ise neden daha şüpheci olduğunu konuşuyoruz. Dunning-Kruger etkisine hoş geldiniz. Her şey bin dokuz yüz doksan beş yılında Amerika'da yaşanmış trajikomik bir olayla başlıyor. MacArthur Wheeler adında bir adam güpegündüz iki bankayı soymaya kalkıştı. Yüzünde maske yoktu, kameralara gülümsüyordu ve çok rahattı. Yakalandığında polislere ne dedi biliyor musunuz? Ama ben yüzüme limon suyu sürmüştüm. Adamın mantığı şuydu. Limon suyu görünmez mürekkep yapımında kullanılıyorsa yüzüne sürdüğünde kendisi de görünmez olacaktı. İşte bu uç örnek psikolog Justin Kruger ve David Dunning'in dikkatini çekti. Soru şuydu. Bir insan nasıl bu kadar yanılıp aynı zamanda bu kadar kendinden emin olabilir? Yaptıkları araştırmalar tek bir gerçeği gösterdi. Bir konuda yetkinliği en az olanlar kendi becerilerini en çok abartanlardı. Bunu zihninizde bir yolculuk gibi hayal edin. Bu yolun ilk durağına aptallık zirvesi diyoruz. Bir konuyu yeni öğrenmeye başladığınızda o ilk küçük bilgi parçası size dünyayı çözmüşsünüz hissi verir. Bilginiz henüz bir avuç kadardır ama özgüveniniz Everest'in tepesindedir. Çünkü henüz neyi bilmediğinizi bilecek kadar bile bilgi sahibi değilsinizdir. Ancak okumaya ve araştırmaya devam ettikçe yol sizi dik bir uçurumdan aşağı, umutsuzluk vadisine bırakır. Meselenin ne kadar devasa ve karmaşık olduğunu fark ettiğiniz an o sarsılmaz özgüveniniz bir anda paramparça olur. Ben aslında hiçbir şey bilmiyormuşum dersiniz. Eğer pes etmezseniz gerçek öğrenme işte tam bu karanlık vadide başlar. Zamanla emek verdikçe yavaş yavaş aydınlanma yokuşunu tırmanmaya başlarsınız. Özgüveniniz tekrar yükselir ama bu sefer altı doludur, tecrübeyle beslenmiştir. Fakat ilginç bir detay var. Gerçek uzmanlar ne kadar ileri giderlerse gitsinler, o yolun en başındaki her şeyi biliyorum diyen sahte özgüven seviyesine bir daha asla ulaşamazlar. Bu etki aslında her yerde karşımıza çıkıyor. Sosyal medyadaki her şeyi bilen uzmanlarda, iş yerinde hiçbir tecrübesi olmayıp en çok sesi çıkanlarda. Hatta bazen kendimizde. Tehlikeli olan şey bilmemek değil, bilmediğini bilmemektir. Çünkü bu durum bizi gelişime kapatır. Peki, bu tuzaktan nasıl kurtuluruz? Tek bir yolu var. Sokrat'ın binlerce yıl önce dediği gibi, bildiğim tek şey hiçbir şey bilmediğimdir felsefesini benimsemek. Bir konuda kendinizden çok emin olduğunuzda durup kendinize sorun. Gerçekten biliyor muyum? Yoksa sadece yolun başındaki o yanıltıcı zirvede miyim? Siz de hayatınızda böyle zirvelerde gezen insanlarla karşılaşıyor musunuz? Yorumlarda buluşalım. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.